Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zengin versus Fakir oynayacağız. Benim ismim Asya. Şimdi oyuna başlıyoruz. Zengin versus Fakir temamızın ismi. Hadi işçi azıcık iş yap ya. Sen seni biz bu eve iş yapma diye mi aldık? Git azıcık yerleri süpür. Tamam. Hızlı yürü. Hadi gel biz de aşağı inelim. Evet geldik. Hadi işçi yürü artık. Kızım nerede ya benim? O da az önce mutfaktaydı. Kızım ne haber? İyiyim anne. Anne artık şu temizlikçi kadına söyle artık azıcık iş yapsın ya. Hiç iş yapmıyor. Baksana anca işi orada boş boş durmak. Hiç yerleri paspaslamıyor. Bir şey söyle şu temizlikçiye. Artık bu temizlikçiyi evden atalım. Tamam.
Temizlikçi artık evden atıldın. Haydi kapı dışarıya. Görüşürüz. Hayır ya, benim burada bir işim vardı. Ne güzel para kazanıyordum. Beni niye atıyorsunuz bu evden? Sadece kapıdan dışarıya bakmak istemiştim. Kötü insanlar evimize girmesin diye kapıdan dışarıya bakmak istiyordum. Benim hiçbir suçum yok. Niye beni atıyorsunuz? Kızım istediyse atarım, anladın mı? Bu evin sahibi benim. Çık. Hadi bay bay. Görüşürüz. Çık artık dışarıya. Seni istemiyorum. Bırak paspasımı da elimden. Haydi görüşürüz. Artık yeni bir temizlikçi alacağım, anladın mı? Heh. Zengin bir temizlikçi arıyorum ya. Acaba nerede bulabilirim? Geçelim şöyle videolara. Öf, iki saattir de geçmiyor. Hmm, bu kadar mı var? Zengin bir temizlikçi alsam da telefon izler. Bence zengin olmasın. Fakir bir temizlikçi olsun. Hmm, şunu alayım bari, bu güzelmiş. Temizlikçi bak sana da az önceki kız gibi şey yapmayayım ha. Ona göre iyi temizle. Anladın mı? Tamam, iyi temizlerim evi. Ben zaten dünyadaki en iyi temizlikçiyim. Tamam kızım. Kızım bak gel, yeni bir temizlikçi aldım. Aa anne, sonunda güzel bir temizlikçi almışsın ya. Hadi kız, sen de öbürünki gibi kapı dışarıya gitme. Ona göre hadi evi süpür. Aa anne, bana yeni koltuk mu aldın? Çok güzel. Süpürüyorum hemen. E, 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 süpür süpür. Ha ha ha. Öf ya, çok yoruldum. Artık evi temizlemek istemiyorum. Öf, bu evden gitmek istiyorum ya. Ne kadar kötü bir evmiş burası. Öf, masalardaki yiyeceklerden canım çok çekti. Keşke bir tane alabilseydim onlardan. Ben şu paspası yere atayım da oturayım şurada azıcık.
Ee bu temizlikçi nerede ya? İki saattir kapında göremiyorum kapımda. Allah Allah. Temizlikçi. Neredesin? Niye burada oturuyorsun ya? Niye paspası yere attın? Sen artık işten kovuyorum. Git. Ama ben ama ben bu işi çok sevmiştim. Niye beni atıyorsunuz? Ben sadece ben sadece birisini düşünüyordum. Ben hiçbir şey yapmadım. Beni evden atmayın. Lütfen beni evden atmayın ya. Gitmek istemiyorum. Hı, neyse gitmek istiyordum zaten. Haydi yallah görüşürüz sana. Öf bu temizlikçiden de sıkıldım. Git artık. Gel bakalım sen. Kızım bak sana arkadaş buldum. Aa anne. İsmin ne? Benim adım Berkay. Odana çıkabilir miyiz? Benim odam yok ki. Ben annemlerin yanında uyuyorum. Gel sana yerimi göster. Bu çocuk kim ya? Ya bu çocuk kim? Niye bu çocuğu eve aldınız? He o mu? O kim biliyor musun? Dur gülerek anlatayım. O var ya bizim kızın arkadaşı daha yeni eve geldi. He o zaman ben de güleyim. <laughs> Dur ya ben de o gülmeyi yapmak istiyorum. Nasıl yaptın? Heh ben de yaptım şimdi. Hadi hadi boş ver gülmeyi de gel çocuğa evi göstereyim azıcık. Evi daha tanımıyor. Ee sen hiç bizim evimizi gördün mü ya? Hadi azıcık asansörü sallayarım o zaman.